Brawl Stars'tayız. Bildiğimiz gibi bugün Brawl Pass, yeni Brawl Pass'imiz geldi ve burada kutularımız var. Evet, başlayalım yavaştan. Bunda da arkadaşım var. Evet, birinci kutu boş. İkinci kutu boş. Yani bir karakter bekliyorum en azından, yani çıkabilir. O şu anda inanamıyorum. Oha. Evet, devam edelim. Yani şu anda acayip oldu ama neyse, başlayalım. İnşallah daha güzel şeyler de çıkar. Hızlı hızlı açıyorum. Yani bitsin diye. Çok uzatmak istemiyorum. Oyun çöktü galiba. Bence bir şey daha çıkar ama. Ben efsaneviden ümitlenmiştim ama. Evet, aksesuar çıktı ama iyi bir aksesuar. Kötü değil, lazım olur. Büyük kutudan bir bile yazıyor artık. Oo, güzel. Dur. Biraz daha aksesuar olsa bari iyi olur. İyi. Sonlara gelince iyice bir şeyler çıkmaz. Bir saniye.
Oo. Bütün kromatikleri tamamlıyoruz bugün. Oo. Şu anda arka arkaya iki şey çıktı. Şu anda cidden şaşırdım yani. Oha. Cidden oha şu anda. İki tane şey mi? Bir kutudan iki tane. Sandy.
Down, everyone. Calm down, everyone.
Arkadaşlar inanamıyorum. Sonlara gelince efsaneden ümitlenmiştim. Leon istiyordum ya da Crow kostüm için ama çıkmadı. Neyse iyi Sandy'de. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.